Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, aşk dolu paylaşımlarından, sette olan eğlenceli kamera arkası fotoğraflarından, karelerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.